Demokratik Partisi grubu önerisinin aleyhinde Adana Milletvekili Sayın Necdet ÜNÜVAR. Buyurunuz. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, H D P grup önerisinin e, üzerinde konuşmak üzere AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, uyuşturucu konusu gerçekten son derece önemli. Sadece bugünü değil, yarını da çok yakından ilgilendiren bir önemli halk sağlığı problemi. Gerçekten her gün konuşulsa yeridir. Her an gündemimizde olması gereken çok önemli bir e, husus. Tabii olayın sadece kaçakçılık veyahut da e, farklı sosyal sorunlara yol açma boyutuyla gündeme geliyor ama esasında sağlık açısından, kamusal problemler açısından, sosyal, hukuki, idari yönler açısından, terör açısından, hatta kadına şiddet, sağlıkta şiddet, sporda şiddet gibi konulardaki en önemli etken maddeler açısından da konuşulması gereken bir husus. Ülkemizde Türkiye Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi koordinasyonuyla, koordinasyonuyla yürütülüyor. TUVİM adı altında İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir şube müdürlüğü ama farklı kurumlar, S T K'lar da bu e, kurumsal yapıya destek veriyorlar. Tabii madde bağımlılığını tek bir e, maddeye indirgemek de mümkün değil. Aslında madde bağımlılığı dediğimiz zaman tütünü, alkolü, uçucu maddeleri ve uyuşturucu birlikte değerlendirmek lazım ama uyuşturucu ile ilgili konular daha dramatik sonuçları itibariyle gündeme geldiği için daha sık doğal olarak konuşuyoruz. Tabii biraz önce Sayın Baluken de bonzai'den bahsetti. Bonzai yeni yeni gündemimize gelen maddelerden birisi, bir psikoaktif madde. Ee, tabii bu maddeyle ilgili esasında toplumda şöyle bir yanlış algılama var. Bonzai sanki tek bir maddeymiş gibi algılanıyor ama e, üç yüz kadar farklı kombinasyonların olduğu madde en meşhuru bonzai yaprağı üzerine püskürtülme yoluyla piyasaya sürüldüğü için bonzai adıyla anılıyor ama sadece bonzai'den ibaret değil. Ee, ilk kez iki bin on yılında ülkemizde Isparta, Tekirdağ, Eskişehir ve İstanbul'da e, gündeme geldi ama şimdi yaklaşık yetmiş ilimizde emniyet güçlerimizin farklı şekillerde e, yakaladığı bir e, madde, kullandığı madde şeklinde gündemimize geliyor. Bu konularla ilgili tabii şöyle bir uygulama var. TUVİM önce değerlendirme yapıyor adli tıpla beraber. Bir maddenin uyuşturucu olduğuna kanaat getirdikten sonra onu Sağlık Bakanlığı'na bildiriyor. Sağlık Bakanlığı da Bakanlar Kurulu kararı çıkartıyor. Bu çerçevede yüz on civarında psikoaktif madde e, yasak kapsamına girmiş. Ama şöyle bir sorun var. Ucuz, e, doğrudur. Özellikle ülkemize Çin, Amerika, e, Macaristan gibi ülkelerden, hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi ülkelerden geliyor. İnternet üzerinden de gelebiliyor.
Ee, özellikle uyuşturucu tacirleri piyasa tutmak adına ucuz şekilde piyasaya sürüyor ve daha sonra bunu bir müddet sonra artık uyuşturucu e, kullananların sayısı arttıkça fiyatının da artacağı e, çok aşikar. Bu konuyla ilgili tabii küçük e, kimyasal ortamda üretilen bir e, sentetik uyuşturucu. Yani bu konuyla ilgili özel kimya mühendisleri, özel organizasyonlarla üretilen bir uyuşturucu ve farklı farklı formatlarda kamuoyuna sunuluyor. Ee, şöyle bir çalışma yürütülüyor. Bunu kamuoyuyla paylaşmakta yarar var. Ee, bu maddeleri tek tek e, bildirip onu yasak kapsamına almak yerine daha ana bir grup halinde, yani jenerik sınıflandırma dediğimiz e, şekilde yasak kapsamına alma ile ilgili Sağlık Bakanlığı, TUBİM e, birlikte bir çalışma yürütüyor. Hacettepe Eczacılık Fakültesi ile beraber. E, bu jenerik sınıflandırma olduğu zaman e, daha genel e, bir takım yasaklamalarla maddenin piyasada bulunabilirliğinin oldukça e, azaltılabileceği kanaatindeyim. Tabii e, sadece bonzai meselesi de değil e, uyuşturucu. Uyuşturucunun aslında sadece arzla ilgili e, boyutu da yok. Yani sadece kaçakçılık boyutu da e, yok. E, uyuşturucuyu belli başlı dört ana başlık altında değerlendirme e, yapmak gerekir. Birinci ana başlık önleme, koruma. Ee, özellikle burada hedef henüz hiç bağımlılık yapıcı madde kullanmamış genç kitleyi korumak. Ki TUBİM'in araştırmalarına göre iki bin on iki rakamları on beş ila altmış dört yaş grubunda e, hayatında bir kez madde bağımlılığı yapıcı maddeyi deneme oranı yüzde iki nokta yedi civarında. Bu belki Batı Avrupa ülkelerine göre daha düşük görülebilir. Ama uyuşturucu giderek daha fazla e, gündeme geliyor. Çünkü Türkiye bir yandan sentetik e, doğal uyuşturucu olan esrarın en fazla üretildiği Afganistan'dan e, Türkiye'nin batısındaki ülkelere geçiş güzergahında ki üç tane ana eksen var. E, klasik İpek Yolu, Türkiye üzerinden geçen, Kuzey Karadeniz ve e, Balkan rotası diye. E, bu anlamda Türkiye bir geçiş güzergahında artma riski var. Ee, öte yandan sentetik uyuşturucuların da batıda üretildiğini biliyoruz. Türkiye'de üretilmiyor ama Türkiye'nin güneyi ve doğusundaki ülkelere geçiş güzergahında. Dolayısıyla biz uyuşturucuyla hiç tanışmamış genç kitleyi koruma anlamında ciddi tedbirler almak durumundayız. Ee, önleme korumada kaçakçılığın azaltılması, yani arzın azaltılması ve talebin azaltılması, kullanıcıların azaltılması.
İkinci kısımda tedavi. Hepimiz biliyoruz amatemler var, çematemler var. Yani çocuk yaştaki e, alkol ve madde bağımlılığı kullanımı ile ilgili. Türkiye'de şu anda iki çematem, yirmi sekiz tane amatem var. Üniversite, Sağlık Bakanlığı ve özel sektöre ait. Ama e, hükümetimiz e, önümüzdeki üç yıl içerisinde e, farklı e, illerde on üç tane yeni amatem, yedi tane çematem e, yapıyor şehir hastaneleri içerisinde. Rehabilitasyon boyutu üçüncü ana başlık, tıbbi rehabilitasyon ve sosyal rehabilitasyon. Özellikle madde kullandıktan sonra toplumla entegrasyon anlamındaki rehabilitasyonu çok önemsiyoruz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da bu konuyla ilgili şu anda ciddi bir çalışma yapıyor. Dördüncü başlıkta izleme ve değerlendirme. Tabii bütün bu farklı boyutlarıyla gündeme gelen uyuşturucunun çok farklı bakanlıklarda ilişkisi var. Biz e, tabii bu konu gerçekten son derece önemli. Uyuşturucu konusu ve incelenmeye de değer. Ama e, belki Sayın Baluken geçen dönem olmadığı için, hatta şu anda da mecliste olmadığı için bilmiyor olabilir ama geçen dönem biz çok güzel bir çalışma yaptık. AK Parti, C H P, M H P ve B D P grubuyla gerçekten çok güzel bir çalışma yaptık. E, şu anda o e, çalışmayı yapan on altı milletvekilinden beş tanesi AK Parti'de, bir tanesi M H P'de devam ediyor. C H P'den arkadaşlarımız parlamentoda değil, B D P'den olan arkadaşımız da rahmetli oldu, Sayın Nuri Yaman. Ve dört yüz seksen yedi sayfalık gerçekten çok güzel bir çalışma yaptık. Sayın Reşat Doğru da burada. E, hatta geçen sefer de yine M H P grubunun önerisiyle e, bu Meclis Araştırma e, Komisyonu'nun kurulması önerisinden sonra ben bütün milletvekillerimize hem dört yüz seksen yedi sayfalık raporu hem de şu e, özet, e, bütün önerilerini özet olarak, renkli olarak bastırdığımız, dışarıda ben özel gayretle bastırdım. Onların hepsini mail ortamında yolladık. Aslında onların içinde bir önemli önerimiz vardı. O da Ulusal Uyuşturucu Koordinasyon Üst Kurulu'nun kurulması. Bu konuyla ilgili gerçekten hükümet çok önemli bir adım attı. Bu hafta pazartesi günü altı bakanla beraber e, Uyuşturucu Komisyonu Başkanlığı yapmış olmam ve şu anda Sağlık Komisyonu Başkanı olmam hasebiyle beni de davet ettiler ve orada bir yol haritası belirlendi. Sadece bonzainin değil, uyuşturucunun her boyutunun sosyal, toplumsal, sağlık, terör e, farklı yönleriyle e, konuşulduğu bir e, toplantıydı ve periyodik olarak toplanma kararı alındı. Ben de o toplantılara katılacağım. E, burada yedi tane bakanlık var. Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'ndan oluşan yedi bakanlığın üst düzey yetkilileri periyodik olarak toplanacak ve bu konuyla ilgili e, konuları hem hayata geçmek hem de yapılması gereken, alınması gereken tedbirlerle ilgili gerçekten çalışacak. Dediğim gibi gerçekten bu konu bizim her an gündemimizde olması gereken bir husus ve sürekli çalışmamız gereken de bir husus. Geçenlerde bir torba yasa çıktı. T C K kanununda da bir takım değişiklikler oldu. Biraz sonra Sayın Bülent Turan, İstanbul Milletvekilimiz de bu konuyla ilgili bilgi verecek. Özellikle uyuşturucu kullanmanın adeta sanki suç olmadığı gibi bir izlenim vardı. O izlenimi ortadan kaldırmaya matuf gerçekten çok önemli bir madde değişikliği yapıldı. Ayrıca uyuşturucu ekmenin ve satmanın da cezai müeyyidelerinin artırıldığı çok önemli değişiklikler yapıldı. Ee, biraz sonra Sayın Turan bilgi verecek. Şimdi tabii ki e, aslında kağıt üzerinde e, H D P grubunun önerisi gerçekten son derece önemli ve bu konunun araştırılması gerekiyor. Ama biz bu konuyu araştırdık ve bu konuyla ilgili bütün önerilerimizle ilgili bakanlıklar konuyu gündeme alıyor. Dolayısıyla bu konu için yeniden araştırma komisyonu kurulması değil, araştırma komisyonunda e, önerilen önerilerin bakanlıklar ve hükümet tarafından hayata geçirilmesi önemli.
Teşekkür ederim Sayın ÜNÜVAR.